Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü test konuğumuz Toyota Corolla. Arkadaşlar aracımız Toyota ile artık özdeşleşen 1.6 motora sahip. Bu motor artık bu Corolla modellerinde belki de standart oldu diyebiliriz. 124 beygirlik 157 Newton torka sahip bu motor 0'dan 100'e 10.4 saniyede hızlanıyor ve son sürat olarak da 195 km/saat olarak belirlenmiş bir hız limiti var bu motorda. Bugünkü test konuğumuz Toyota Corolla'nın 10. nesli. Toyota Corolla'nın birçok nesli var. Hani yıllardan beri süregelen bir araç ve aynı zamanda da dünyanın en fazla satan aracı, 40 milyondan fazla satarak dünyanın en fazla satan aracı olmuş durumda Toyota Corolla. Arabamız Euro 4 motora sahip. 2010 modele kadar olan Toyota Corolla'ların bu kasasında Euro 4 motor var ve 5 ileri şanzımanla geliyor. Bu arabalar bir sonraki nesilde, yani daha doğrusu bunun makyajlı kasasında 2010'un ikinci yarısında çıkan modelleri, onlar Euro 5 motorla geliyor ve artık onlar 6 ileri şanzımanla konumlandırılmış şekilde. Bizim test konumuz olan araç ise makyajsız kasa 2009 model bir Toyota Corolla 5 ileri şanzıman sahibi olan model. Bunlarda Class, en boş, Comfort, Orta ve Elegance dolu paketler var. Bir de Comfort Plus'lar var. Elegance'la şu anda bizim test konumuz olan Comfort paket araç arasında mesela karartmalı iç dikiz aynası, anahtarsız giriş vesaire gibi ekstralar da Elegance modeliyle birlikte geliyor. Ama bu modelde, yani Comfort pakette, orta pakette Toyota Corolla'da oldukça dolu bir araba diyebiliriz. Aracın ön kısmından tanıtmaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle farklı bir far yapısı var. Bir önceki kasası böyle biraz daha yuvarlakımsı, böyle topak deriz ya biz. Topak bir far yapısına sahipti. Bu biraz daha böyle yana doğru böyle Japon estetiğiyle biraz daha çekik gözlü Japonları da andıran bir şekli var. Orta tarafta bir Toyota logomuz var. Kenarları kromla kaplanmış. Alt tarafta plakalığımız ve sis farlarımız da yine yanlarda mevcut arkadaşlar. Düz bir motor kaputumuz var. Çok böyle alengirli bir şeyler yok burada. Sileceklerimiz şurada ortada görünüyor. Şöyle gizlenmemiş. Şurası da zaten kapatılmış. O yüzden silecekler orta yerde görünüyor maalesef. 205 55 16 jant lastik ebatlarına sahip. Bunun en boş kasasını alırsanız onlar da böyle kapaklı jantlar geliyor. Ama burada ise böyle çelik jantlı güzel bir kombinasyon var ve güzel bir jant. Toyota'ya da yakışan bir jant. Yine yanlarda şurada sinyaller var. Toyota'da daha önceki Yaris videomuzda da demiştik. Yan tarafta sinyal olayı enteresan. Yine gövde rengi ayna kapaklarımız var. Yine kaput tutamaklarımız da gövde rengi ve şu taraflarda da böyle tozluklarımız mevcut bu araçta ama sadece ön tarafta var, arka tarafta yok. Şöyle arkaya doğru gelelim.
Corolla yazımız sağ tarafta, sol tarafta ise Toyota yazımız var. Ortada yine kocaman bir Toyota logomuz var. Ve bagajımız şurada bir kilit tuşuyla kilitleniyor ve aynı zamanda buradan da şöyle açılabiliyor arkadaşlar. Yine içeriden de bagajı açabiliyoruz ve bu bagajımız bize oldukça güzel bir yükleme alanı sağlıyor. Şöyle geriden de göstereyim. Bayağı bir geniş bir bagaj hacmimiz var arkadaşlar. Yani şu yükleme esnasında bize oldukça yardımcı olabilecek bir bagaj ve 450 litrelik bir bagajımız var arkadaşlar. Bagajımız kaplamalı arkadaşlar. Şu taraflar şöyle kaplanmış. Yine şurada LPG tankımız var. Yine şu yan taraflarda şöyle kaplı. Aydınlatma ben göremiyorum ama şurada hoparlörleri görüyorum. Bunlar da böyle şuralara konumlandırılmış hoparlörler. Yine şu şeyleri de böyle kaplı olsa daha güzel olur. Böyle vidalar falan görünüyor. Bu biraz sıkıntılı bir durum ama şuranın da yine kaplı olması güzel. Yani standart Toyota kalitesi var burada. Yani çok ekstra bir kalitede beklememek lazım şu kaplamadan. Tutma yerinin olmaması yine bir negatif özellik. Hani şuradan tutacağız, ne yapacağız bilmiyorum ama şöyle tutup şöyle kapatabiliyoruz şeyi, bagaj kapağını. Ama herhangi böyle bir bagaj kapağı açma tuşu da olmaması negatif bir özellik diyebiliriz bu kasa için. Bunun makyajlarıyla birlikte şu alt tarafta tamponlardaki yuvarlak kedi gözleri böyle çizgi haline alıyor arkadaşlar. Ufak tefek yine arka farlarda da, yani stoplarda da böyle bir değişiklik oluyor. Burada beyaz, sarı yerine beyaz bölümler geliyor. Biraz daha çizgili hale geliyor makyajlısıyla birlikte. Yine arka park sensörlerinde bulunması bu kasa için ideal bir durum. Orijinal park sensörleri bu araçla birlikte geliyor arkadaşlar. Arka kapılarımız gayet ideal toklukta. Çok aşırı bir tokluk beklememek lazım zaten. Güzel. Şuralar böyle hafif yumuşatılmış plastik. Şurada yine mat böyle bir görünüm var. Yani böyle plastik bir parça görünüyor ama biraz mat. Yine aynı mat görüntü burada da var arkadaşlar. Dört camımız otomatik, kapı açma kollarımız burada. Şurada bir tutamak var ama şöyle çok küçük bir tutamak. Şurada eşya gözümüz var. Şurada bir su ayrıntısı konulmuş. Şöyle ufak tefek malzemeleri koyabiliyorsunuz. Dışarıdan da içerinin görünümü bu şekilde. İçeriye doğru geçtiğimizde bu Japon grubunun en güzel taraflarından bir tanesi de şu şaft tünelinin olmaması arkadaşlar. Gerçekten de arabaya konfor katıyor. Hani şu üçüncü kişi için, yani ortada oturan için bu şaft tünelinin olmaması çok iyi. Şimdi şurada bir küllümüz var. Herhangi bir arka tarafta havalandırma bölümümüz mevcut değil. Yine şurada tutamaklarımız mevcut. Şöyle her tarafta 4 tane tutamağımız var. Arka tarafın aydınlatması biraz öne konumlandırılmış. Bu da çok iyi olmamış bence. Biraz daha böyle geride olabilirdi. Hemen şuraya bakıyor. Şu kol dayamanın üzerine bakıyor. O yüzden biraz daha arkada olmasını isterdim ben. Benim gözümden de şöyle baktığımızda yolun görünümü bu şekilde arkadaşlar.
Ön tarafta ben rahatlıkla otururken şöyle diz mesafesi şöyle bir 5 parmak 6 parmak arası biraz daha böyle içine giriyor arkadaşlar. Yumuşak bir dokusu var şurada, hem de şu tarafta böyle bir eşya gözümüz var arkadaşlar. Bu da güzel bir ayrıntı. Yine şöyle baktığımızda üst tarafta da 5, 6, 7. 7 parmaklık falan bir ayrıntı var. Böyle hani arkaya oturan için çok fazla böyle bir darlık yok yani. Arka tarafı da böyle ferah geniş bir araba. Şurada da bir tane şeyimiz var. Kol dayamamız var. Şöyle göstereyim. Bunun herhangi bir şöyle bir durma noktası yok. Ama şöyle iki tane bardaklığı var. Yine şu tarafta yine Toyota'nın kullanım kitapçığım var. Evet, kullanım kitapçığımız çıktı buradan. Güzel. Ama arka tarafa herhangi bir ulaşım yok arkadaşlar burada. Ama şöyle kolunuzu dayayarak rahatlıkla yolculuk yapabilirsiniz burada. Yine 3 tane başlığımız mevcut. Yine şöyle kumaş güzel böyle desenli bir koltuğumuz da var. Şöyle aynı desen alt tarafta da böyle devam ediyor. Ön kapılar arkaya göre biraz daha ağır arkadaşlar. Biraz daha ağır bir hissiyatı var. Yine şurada hafif yumuşatılmış bir deri malzeme kullanılmış. Şurada dörtlü anahtarlarımız var. Bir tek şu şoför kapısını otomatik indirip tek tuşla kaldırabiliyorsunuz. Dört cam otomatiğimiz, kapı kilit tuşumuz ve camları kapatma tuşumuz burada. Yine şurada ve şurada aynı krom malzemeler devam ediyor. Şurada böyle tutmayla alakalı bir aşınma var arkadaşlar. Tabi yılların getirdiği bir deformasyon söz konusu burada. Şurada küçük bir göz var. Şöyle bir suluk koyabilirsiniz buraya. Zaten şurada resmi de koyuyor hep böyle Toyota. Şuraya cüzdan vesaire koyabilirsiniz. Küçük suluklarınızı koyabilirsiniz. Şöyle girerken de dışarıdan bakış açısı şu şekilde arkadaşlar. Koltuklarına değineyim. Koltukları şurada şöyle herhangi bir elektrikli koltuk falan yok. Şuradan belli ayarını, yine sırt ayarını, yükseklik ayarını yapabiliyorsunuz. Bagaj açma ve benzin depomuzun anahtarı burada arkadaşlar. Bunun Japonlarda, Honda'larda da aynı şekilde, mesela FD6'larda da böyleydi. Yine Corolla'larda da böyle. Şurada bir havalandırma çıkışımız var. Şurada aynaları ayarlayabildiğimiz right left şeklinde mirror, yani ayna ayarlama tuşumuz var. Şurada farın yükseklik ayarı var. Yine şurada LPG göstergesi var. Şöyle ortasında Toyota logosu olan, şu tarafta ses açma kapatma ve menü arasında gezme tuşu, aynı zamanda mod tuşu olan bir direksiyonumuz var. Direksiyon yapısı güzel. Şuralar alta doğru eğilmiş, biraz daha spor bir görünüm sağlanmış burada bence. Yine şurada far ayarlarımız var arkadaşlar. Herhangi bir otomatik far burada mevcut değil. Yine şu tarafta, sağ tarafta ise sileceklerle ilgili ayarlarımız var. Şöyle 8000 saat devir çeviren ve 240 gösteren bir kadranımız var. Bunun şurası böyle sanki ayna gibi ya da gözlük gibi görünüyor. Güzel bir görüntüsü var. Şöyle açtığınızda da hemen kilometresini, işte hararetini, yakıtını görebiliyorsunuz şuradan. Şurada da kilometre, ısı değerleri, saatini vesaire görebiliyorsunuz. Şu anda aracımız 225.709 kilometrede. Şöyle Çalıştırınca da ışıklarımız şu şekilde sönüyor. Ortadaki şeyler de yine devam ediyor. Yine farımızı açalım biz. Açınca şöyle kısılıyor. Kapatırsak da böyle güzel bir görüntümüz var. Orta tarafa doğru geldiğimizde ise şöyle aracımızı stop edelim. Şurada dörtlü flaşörümüz, şurada havalandırmamız, şurada sonradan takılmış bir Toyota logosu da çıkan güzel bir ekranımız var. Bayağı da büyük bir ekran. Çok güzel bir ekran bence. Yani kullanışlı, dokunmatiği falan güzel. Ama normal şartlarda buradan bir CD'li teyp geliyor arkadaşlar. Ama böyle bir ekran da düşünülebilir bence. Şurada yine klima ayarlarımız var. 4 devirli. İşte bölgesini ayarlayabiliyorsunuz. Şuradan sıcaklığı ayarlayıp AC'si, iç havalandırması şu şekilde ayarlayabildiğiniz bir klimamız var. Şurada airbaglerle ilgili lambalarımız. Şurada şöyle bir gözümüz var. Burada çakmak koyulmuş. Çakmaklıkla şurada böyle USB aparatı konulabiliyor. Şöyle vitesimizi az önce göstermiştik. Manuel Euro 4 motor olduğu için 5 ileri bir şanzımana sahip bu. 2010'dan sonra üretilenler 6 ileri şanzımana sahip. Şurada çok güzel yani böyle kayar değil ama şöyle kapaklı bir eşya gözümüz var. Bu da güzel, yani kapaklar halen böyle şık şık çalışıyor. Bu da güzel bir ayrıntı. Yine el frenimiz burada. Şu kol dayanmamız şöyle ileri geri ayarlanabiliyor ama herhangi bir yükseklik ayarı yok arkadaşlar. Şurada iki gözlü, şurada bir bölüm var. Yine şöyle yapıp diğerini de açarsanız daha büyük bir göz bizi karşılıyor arkadaşlar burada. Şurada bahsedeyim, az önce söylemedim. Ayarlı emniyet kemeri mandallarımız var. Şurada yine güneşliklerimiz var. Burada herhangi bir aydınlatmamız var mı? Burada var. Gayet güzel. İki tarafta da. Yine şurada iç aydınlatmaları ayarlama tuşlarımız var. Bunlar da güzel konumlandırılmış. Bayağı büyük. Şurada şöyle bir gözlüklüğümüz var arkadaşlar. Şu orta taraf boş. Sunroof falan olmadığı için. Yine şurada da böyle bir ışıklı, şöyle sarı ışık yanan şöyle güneşliklerimiz mevcut. Ortada bu orta paket olduğu için şöyle karartması olmayan bir dikiz aynamız var ama geriyi gayet rahat gösteriyor. Şöyle arka cam küçük olmasına rağmen gayet güzel bir şekilde gösteriyor. Toyota Corolla'nın iç detayları bu şekildeydi arkadaşlar. Gelin isterseniz bir de yolda bizlere neler sunacak Toyota Corolla, buna bakalım. Aracımızı çalıştırdık arkadaşlar. Şöyle motor sesi de hafif şekilde geliyor. Şöyle vitesimizi atalım. Herhangi bir yokuş kalkış desteği aracımızda yok arkadaşlar. Bu da olsa iyi olabilecek bir özellikti. Tabii 2009 yılında böyle bir özelliği çok da fazla aramamak gerekiyor gibi. Orta paket olduğu için tabii karartmalı dikiz aynasının olmadığını söyledik. Anahtar çalıştırmanın keyless go diyorlar galiba ona. O yok. Olmadığı için de tabii. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Toyota Corolla'lar gerçekten çok sağlam arabalar. Hani 225.000 kilometreye gelmiş bu araba ki bu araba milyon kilometreleri de devirebilecek potansiyele sahip, yani performansa sahip bir araba. Rahatlıkla milyon kilometreleri devirebilir ki zaten Toyota Corolla'larda sorunsuzluğuyla bilinen arabalar. Hani sorunsuz arabam olsun, problem çıkarmasın bana, sanayi yüzü sürekli göstermesin diyorsanız genellikle de şey derler, hani memur arabasıdır Toyota Corolla derler. Çünkü niye memur arabasıdır? Toyota Corolla alırsanız çok fazla sanayiye gitmezsiniz.
Şöyle şurayı çıkalım. Sinyalimizi vermeyi unutmayalım. Şöyle sağımıza solumuza baktık. Sinyalimizi de verdik arkadaşlar. Şöyle direksiyon açısı, yani tutuş açısı çok güzel. Yani yumuşak bir direksiyonu var. Çok böyle sert bir direksiyon yok. Aman aman böyle bize sıkıntı çıkarabilecek bir direksiyon değil. Şu tarafta da tuş olsa güzel olurdu ama bu tarafta tuş koymamışlar. Olay da iyiydi. Bir dolu paketinde burada ekstra tuşlar da mevcut. Oturuş açısı çok yüksek. Yani ben biraz da koltuk ayarlarını çok fazla bozmak istemiyorum ama biraz yüksek konumlandırılmış. Koltuk böyle sizi sarıyor. Hani etrafı fena değil. Şu yanal destekleri fena değil koltukların. Şöyle göstermeye çalışayım. Güzel, oturan için güzel. Yani çok fazla sarmaz da iyi değil çünkü yani kilolu insanlar binerse rahat edemez bu arabada. O yüzden yani öyle düşünülmüş. O yüzden böyle yapılmış. Buna kilolu da binse rahat eder. Böyle orta kilolarda zayıf insanlar da binse zaten rahat eder. Arabamızın motor sesi hafif geliyor arkadaşlar. Şöyle 3000 devre doğru gelince motor sesini almaya başlıyorsunuz. Şöyle 2000 devirde ise çok fazla hafif bir motor sesi, hafif bir yol sesi var. Zaten Japon grupları sesiyle meşhurdur. Yani yol sesi, teker lastik sesleri, diğer yol sesleri de sizi bırakmıyor arkadaşlar. O açıdan Toyota Corolla'larda yine klasik bir Japon. Hani rüzgar sesini belki 110-120'den sonra duymaya başlarsınız. Tabi bunda yılların verdiği böyle fitillerin yorgunluğu da var ama bizim bu aracımızın fitilleri değişti. Böyle bir 10 yıl olunca zaten arabaların fitillerinin değişmesi gerekiyor arkadaşlar. Değiştirseniz böyle yol sesini, rüzgar sesini biraz daha böyle absorbe etmiş olursunuz. O açıdan da gayet güzel bir araba bu Toyota Corolla. Hani değiştirdikten sonra arabaya bakarsan sen, o da sana bakıyor. Hani bu da zaten böyle çok problem çıkaran, aman aman hadi bugün bir sanayiye uğrayalım bakalım ustalar ne yapıyormuş diyen bir araba değil. Mümkün olduğunca sanayiye uğramaz bir araba sizin için. Hani sorunsuzluğuyla bilinen bir araba. Yanlar şöyle baktığımızda açıları, görüş açıları güzel. Gayet güzel görebiliyorsunuz. Şu taraflara da bakabiliyorsunuz rahatlıkla. Yan aynaların büyüklüğü de güzel ayarlanmış bence. Aynı zamanda yolda giderken hem gölgede hem de güneşli açıda şöyle göstereyim. Burada da göstergeler turuncu renkte gayet güzel görünüyor. Yani bakış açınız çok güzel. Hani direksiyonda şu ayarlanma stili çok hoşuma gitti benim. Çok güzel görüş açıları. Şurada şöyle bir şeyler var. Şöyle hafif böyle bir içerideki göstergelere göre ayarlanmış bir eğrelti var diyelim. Ama şuralar böyle sert plastik arkadaşlar. Böyle sert Ölümüne sert. Ama şu taraflar biraz daha yumuşak. Yani şu üst kısımlar yumuşak plastikle yapılmış. Alt tarafa geldiğinizde yine sert plastik sizi karşılıyor. Yine şurada böyle çift taraflı bir şeyimiz var. Baya enteresan. Toyota'lar bunu çok seviyor. Ve çift taraflı şeyleri, torpido gözlerini çok seviyor. Yine bunların da içinde herhangi bir kaplama yok. Şöyle göstereyim. Dop dolu torpidolarımız. O yüzden çok fazla karıştırmayalım. Bunun bir üst paketlerinde mesela şu bizim klima tuşlarımız otomatik oluyor. Otomatik klima geliyor buradan. Yine bu da güzel bir özellik olurdu. Burada manuel klimamız var. Ama iş görür mü? Görür. Klima demişken arkadaşlar bu arabaların da en büyük kronik problemlerinden bir tanesi, şuradan gidelim. Ses yapmasın. En büyük kronik problemlerinden bir tanesi kliması. Yani klima motorlarıyla ilgili bir şey sıkıntısı var bunun. Belki bu arabada başa gelmemiştir ama daha uzun vadede kullanımlarda klima motorlarında sıkıntı çıktığını ben duymuştum. Klima motorları zaman zaman böyle düzen tutmayabiliyor. Hani ya kökten değiştirmek lazım, böyle tamirle falan çok fazla olacak şeyler değil. Çok fazla düzen tutmuyor arabanın kliması. Ama bu tarz mesela 225 bin kilometrede bizim aracımız, bu kilometrelerde falan karşılaşacağınız bir problem de değil klima motoru açıkçası. Biraz daha böyle ticari taksilerde falan kullanılan Corolla'lar var. Ticaride de çok kullanılır bu arabalar. O yüzden orada kullanılan arabalarda falan çok görürsünüz böyle kronik problemleri. Hani kolay kolay böyle düşük kilometrelerde kronik problemler çıkarmayacak arabalar. Hani Toyota Corolla için şöyle 225 bin kilometre aslında bu arabada sıfır <laughs> diyebiliriz yani neredeyse. Hani sıfır değil ama o işin biraz da şakası ama tabii 0 kilometreye yakın diyebiliriz. Çünkü gerçekten bu kilometreler bu arabalar için gayet standart kilometreler. Yol kenarında ne yapar ki bunlar? Şöyle bir dönelim. Dönüş açısına da bakalım. Önümüz arkamız boş. Şöyle şeritte. Evet, döndük. Şöyle döndük yani. Güzel. Şöyle kaldırıyor mu? Böyle motor bizi şöyle yukarı doğru kaldırıyor. Güzel. Şöyle yokuş aşağıda gidelim. Biraz motor sesi biraz duyuyorsun. Mesela şöyle bir bağırtayım ben. Bakın. 3000 devirden sonra motor sesi daha fazla geliyor. 4000 devirden sonra böyle şu anda 80'le gidiyoruz. Hafif bir yol sesi var. Çok hafif. Ama tabii şu yolun bozukluğuyla da alakalı bir durum bu. Yol sesinde de hafif bir gürültü alabiliyorsunuz. Süspansiyonları yumuşak arkadaşlar Corolla'ların. Hani çok böyle sert süspansiyonunuz yok. Yoldaki şeyleri böyle ufak tefek sıkıntıları emebiliyor. Böyle çok sıkıntı yaratmıyor. O açıdan konforlu bir araba diyebiliriz Corolla için. Hani konfor odaklı bir araba. Japonlarda biraz konfor zayıf olur açıkçası. Çok da şeye gerek yok yani. Marka övmeye gerek yok. Zayıf olur konfor. Çünkü yol sesini alır vesaire. Ama burada bu arabada çok fazla böyle, yani Corolla'larda çok fazla sıkıntı yok. Yol tutuşu güzel. Yol tutuşu için gayet başarılı diyebiliriz. Arka tarafta oturan yolcular için de çok büyük bir problemi yok arabanın. Gayet güzel bir araba.
Arkada oturanların da rahat edebileceği bir araba. Ön tarafta sizi geniş şöyle bir kokpit karşılıyor arkadaşlar. Şunun yapısı da böyle her şeye rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Şu kokpitte o açıdan bence gayet güzel konumlandırılmış her şey. Tabi bir üst kasalarında artık değişiyor. Birçok şey değişiyor. Ama bu kasası da çok fazla sattı. Hani ülkemizde gerçekten sorunsuzluğuyla bilindiği için Toyota Corolla'lar bu kasası, bütün kasaları çok sattı ama bunun bir alt kasası çok fazla bunlar kadar çok tutmadı. Ama bu kasası ve bundan sonra çıkan kasalar gerçekten çok güzel kasalar. Dediğim gibi 2010'dan sonra makyajlandı bu. 2010'un ikinci 6 ayında üretilen bir Toyota Corolla aldıysanız onlar da 6 ileri şanzıman ve Euro 5 motor var. Bunda ise Euro 4 motor size çok böyle problem yaşatmıyor. Şöyle bir duralım. Bir 0-100 yapmaya çalışalım şurada. Allah. Frenleri de fena değil. Böyle güzel yani. Şöyle bir 0-100 deneyelim. Bakalım nasıl yapacağız. Başlıyoruz. Şöyle hemen ikinci vitesdeyiz. Şöyle 80, şöyle hemen 100'e doğru çıktık. 100'e doğru geldik arkadaşlar. Gayet güzel. Yani arabamızın 0-100 değeri de fena değil. Böyle bağırtırsanız bağırmaya gelen bir araba. Motoru aman böyle çatladı, patladı, öldük, bittik diyecek bir motor değil. O açıdan güzel bir araba. Ben tavsiye eder miyim? Alacak olan arkadaşlar için kesinlikle tavsiye ederim. Hani binilebilir bir araba. Bilinmez bir araba değil. Toyota Corolla arkadaşlar. Bu videomuzda, bu incelememiz de böyleydi. Başka bir incelemede, başka bir araç videosunda görüşürüz arkadaşlar. Yine kanalımızı izlemeyi, takip etmeyi, videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose.